He git Sinan bak şuna.
Abim şu fikstürü analiz etsin.
Şimdi gel, şimdi gel bak buraya.
Orayı bir tek tek analiz edelim bak.
Git git.
Şurayı şu yirmi beşinci haftaya kadar, yirmiden yirmi beşinci hafta
Yardım et Sinan abine.
Heh, Sinan abim göster.
Sinan abi şunu eline al.
veya yirmi altıncı Kasımpaşa'ya veya veya gerek yok ona. Şimdi Apo,
Ben göstereyim. Sinan abinin ihtiyacı yok.
Evet.
Galatasaray Antalya maçı ne olur?
Bak.
Büyük ihtimalle hele bir de Antalyaspor'un en iyi oyuncuları yok. dört beş tane en iyi oyuncusu yok.
Ve saha avantajı.
Ne olur? Galatasaray Antalya ne olur?
Galatasaray iç sahada Antalya'yı Hatay maçı gibi yenebilir.
Süpersiniz ya.
üç sıfır dört sıfır.
Giresun deplasman ne olur?
Çok tuttu. Çok tuttu.
Alır.
Favori gözüküyor ama bak oralara bir şey demem ben. Giresun ilk maçta biliyorsun değil mi? İstanbul'da yendi Galatasaray'ı.
Sen ne diyorsun?
Giresun'da yener.
Fener'i de yendi. Alır. Abi be.
Şu havada bak.
Abi bak.
Antalya'yı aldı. Giresun al.
Giresun'a aldı de.
Ümraniye düş düşünme.
Abi.
Heh, şu zor maç geldi.
Abi.
Trabzon maçı?
Trabzon maçı içeride zor olur ama maçın favorisi tabii ki
Ama bunu da alır.
Tabii Galatasaray.
Bitti bak.
Galatasaray'dır. Ama şunu söyleyeyim size.
Dörtte dört.
Bak bak Giresun deplasmanı o kadar kolay değil.
Sen de gel Apo abi.
Kolay değil. Yok siz anlatın ya. Orada üçümüz sığmayız ya.
Bir şey söyleyeceğim sana. yirmi beş Kasımpaşa Konya deplasman.
<laughs> Üçümüz sığmayız dedi ya.
Aa bak.
yirmi altı, üç, altı, dokuz, on iki,
<laughs> Dur. Heh.
Sinan abi çok avantajlı fikstür bu.
on iki ya on üç, on üç falan alır buradan.
Kaça, hangi, nereye kadar? Nereye kadar?
yirmi beşe kadar.
He?
yirmi beşe kadar bak.
yirmi beşe kadar.
Bak üç, altı, dokuz,
üç,
Yok.
on iki, on beş ya da on
on iki, on beş.
Ne oluyoruz arkadaş ya?
üç. E bitti abi, Galatasaray şampiyon.
Abi öyle olur mu ya Ali Ali?
Zaten hani Norveçli bir o yorumcu gelsin.
Aa. Ya abi bir şey söyleyeceğim.
Gel bir de Fenerbahçe'ye bakalım.
Yemin ediyorum. Ya kardeşim siz üç puanları manavdan avokado mu
Sinan abim.
Bir dakika dur abi.
alıyorsunuz ya? üç, altı, dokuz, on iki ne oluyoruz ya?
Bir dakika dur abi. Bir dakika.
Avokado pahalı ya.
Bir dakika dur, ben sana sayıyorum.
Avokadoyu nasıl alalım ya?
Bir dakika Rasim bir sus.
Pahalı ya.
Bir dakika.
Buyur.
Oğlum ilkokulda bile bu kadar sayamazsın çabuk.
Apo.
üç, altı, dokuz ne oluyoruz ya?
Bak şimdi ben sana sayıyorum.
Heh.
Söyle abi.
Antalya maçına üç puan diyorum.
üç evet.
Giresun'a da ben üç diyorum.
altı.
Ne?
Ümraniye'de üç diyorum.
Ben de diyorum.
Rasim sen niye
E.
dokuz.
tırmanıyorsun oraya?
dokuz. Trabzonspor maçına beraberlik koyuyorum en kötü.
Tartışmalı evet.
E. Antep.
Trabzon'da kazanabilir görüyorum.
E.
on, on, on oldu Sinan abi.
E. E.
Bir dakika dur. üç altı.
Ya
Hayır. Bir şey söyleyeceğim sana.
üç, altı, dokuz, on.
Hayır. on. Trabzon'a ben mağlubiyet koyuyorum.
sıfır. Tamam dokuz.
Galatasaray yener diyorum. dokuz. on iki. Gaziantep deplasman.
on iki işte abi.
Bu Galatasaray, Gaziantep, bu Gaziantep'i yener.
bu Gaziantep olur mu?
Kasımpaşa.
Bu Gaziantep olur mu sence?
Kasımpaşa.
Kasımpaşa yener.
on beş. Normal. Ben burada bir maç kaybeder diyorum en fazla.
Bak.
on beş alamıyorsun.
Bak.
Bir veya berabere alır.
O, o da kötü. Kötü ihtimalde diyor ki Trabzon'a yenilir.
on beş. Bak Trabzon'a yenilir diyorum.
Kötü tek ihtimal.
Bakın.
Gel buraya, Fener'e gel.
Kenara geldik bak şimdi.
Ben de o zaman söyleyeceğim. Sizden sonra ben de söyleyeyim. Tamam.
Tamam.
Senin Ümraniye maçı deplasman Fenerbahçe kazanır.
Alın üç. üç ben de buraya üç yazdım.
Berke Ümraniye Spor'da bu arada.
İçeride Kasımpaşa kazanır.
Kiralandı. Kazanır diye.
altı.
Altı.
Deplasman Adana Demirspor kazanamaz.
Gitti. Adana Demir'de kazanma ihtimali yok.
Adana Demirspor ya
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
dur, ihtimal deme.
Allah Allah diyeyim ama ya. İhtimal yok deyince ben de bir Allah Allah diyeyim ya.
Hayır onu demiyorum. Hayır sen Rasim'e söyle, ben diyorum.
Beraberlik daha
Allah Allah.
Hayır.
kuvvetli.
Allah Allah.
Benim favorim orada Demirspor kendi sahasında kazanır.
Evet.
Konya içeride berabere veriyorum.
Zor berabere.
İçeride.
İçeride berabere diyorum Konya'ya.
Allah Allah.
Sen de geleceksin biraz.
Kayseri deplasman Oraya da beraber ediyorum.
E bitti o zaman şampiyon Galatasaray senin abi.
Ya dur bakalım. Daha bu, ulan oğlum bunlar.
Ya şimdi yok yok.
Oğlum bunlar yumurta mı?
<laughs> İşte yirmi beşinci
Bunlar da takım.
Ama Rasim haklı.
haftada bir şekilde seyircilerden bu arada özür diliyorum.
Rasim haklı. Senin bu yaptığında bitti.
Sinan abim, Sinan abim
Bitti.
Bir dakika dur.
ekranda büyük gözüktüğü için ben
Bitti.
Dur.
dengelemek için buraya çıktım.
Rasim.
Bitti.
Heh.
Bitti.
Rasim bir dakika dur.
Evet.
Hayır hayır. Bir dakika dur.
Bitti.
Bir dakika. Sen buraya kadar bak.
Alt yazıyı kaldırsanıza.
Şimdi hepimiz ne diyoruz? Galatasaray'ın fikstür avantajı çok iyi diyoruz.
Gel.
Evet.
beş altı haftası.
Evet.
Ama bundan sonrası baktığın zaman bak.
Ama Sinancığım oraya bir dakika. Oraya kadar.
Rasim nereye çıkıyorsun? Sinan abi tutsana bak nereye çıkıp duruyor.
Nereye çıktın oğlum sen?
Ya Sinan, Sinan abimden daha görkemli görünmem lazım.
Tırmanıyor. Ağaca tırmanır gibi. <laughs> Sen niye tırmanıyorsun?
Manyak düşecek bir yerlerini kıracak ya.
Görünemiyorum.
Ya sen niye oralara
Oğlum
Heh, Sinan abi gel.
tırmanıyorsun?
insene aşağı.
Gel Beşiktaş'a.
Zirveye çıkıyor.
Beşiktaş'a gel, gel. Beşiktaş'a gel bak.
Bir dakika abi puan yaz. Sinan'ın puanını yaz.
Bak yan yana olduk mu olmuyor.
Sinan puan.
Ümraniye.
Abi Sinan puanlarını yaz.
üç, altı, üç, altı, yedi,
Galatasaray kaç puan olacak?
Galatasaray on üç alır dedi. Bak.
yedi, sekiz.
Kim?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe sekiz puan mı alıyor?
Aynen.
Yaz.
Fenerbahçe yirmi beş, yirmi altıncı
Abdülkerim abi balkondan
Baya kadar,
maç.
konuşuyor.
Yazsana.
baya kadar.
Bak.
Yazdım baba.
yirmi
Fener sekiz alıyor. Bir dakika Fener.
Baya kadar.
Galatasaray kaç alıyor?
on üç aldı Galatasaray.
Bir dakika dur.
on üç aldı.
on üç aldı ona göre.
on üç sekiz kaç puan?
Daha ben demedim.
yirmi bir.
Ay beş puan. beş puan fazla kazanıyor Galatasaray.
beş puan evet.
Şimdi kaç puan gerideyiz? Mesela senin dediğine göre dokuz puan geriye düşüyoruz.
Bitti şampiyon.
Belli olmaz. Sonra zorlaşıyor.
Söylüyorsun işte. Hayır o ana kadar.
Abi bak Apocuğum burada Beşiktaş deplasmanı var.
Ya Sinancım. Sinancım.
Bakın Galatasaray'ın.
Sinancım onu demiyorum.
dokuz puandan hiç döner mi? Ama Sinan abi orada sen tutarsızsın.
Sinancım dokuz puan geriye düşürdün bizi.
Niye?
dokuz puan önde olan Galatasaray dönebilir mi bir daha Fenerbahçe şampiyonu verebilir mi sence?
Göre düşürdün.
Ben verir demiyorum. on üç yapar diyorum
Ya
Heh, on üç yapar.
Galatasaray.
on üç tamam da Fener'e beş veriyorsun.
Ya ben dedim ki o zaman
Biz
beş değil. Fener'e ben burada sekiz
sekiz.
sekiz veriyorsun.
veriyorum.
sekiz verdi.
İşte bu oraya kadarki maçlarda Fenerbahçe Galatasaray'ın dokuz puan gerisine düşecek senin
Baya kadar sekiz verdi. Tamam.
Evet.
hesabına göre. E sonra dokuz puanı mı
Yani yirmi beşinci haftada dokuz.
Ama sonra var abi.
kapatacaksın? E kapanacak mı sonra dokuz?
Sonra var.
Kapanamaz. Zor.
Görürsünüz. Gel buraya.
Aa,
Geldik Beşiktaş'a geldik bak.
Kayseri deplasman.
skandal.
Ne diyorsun?
Sen söyle seni de bana sorma.
Rasim tırmanma düşersin.
Zor şeyleri bana sorma Sinan.
Kayseri deplasman.
Kayseri Beşiktaş.
Sen söyle.
Sinan abi bir beraberlik.
Yazsana. Ertem yazsana Sinan'ın.
Ne yazayım abicim?
iki olur.
Beşiktaş Kayseri. Kaç bak ha?
Beraberlik.
Beşiktaş kazanır.
Beraberlik.
Yaz üç yaz Beşiktaş'a.
üç yazdım Beşiktaş'a.
üç.
Ben benim
Alanya Beşiktaş kazanır.
İçeride.
altı yazdık.
Yaz Beşiktaş'a altı yaz.
Karagümrük Beşiktaş kazanır.
dokuz.
Oo Beşiktaş şampiyon yaptı.
Dur bu Avrupa Kupalarındaki Sinan'ın meşhur taşeyi var.
dokuz. <laughs>
Sinan senin meşhur klibin var. Ondan.
Sivas deplasman.
Bekle, acele etme dur ya.
dokuz.
Abi siz sadece buraya takılıyorsunuz.
dokuz oldu.
Burada bir sürü maçlar var.
Evet. Sinan abi dokuz oldu.
Acele etmeyin.
yirmi üçe geldik.
dokuz sonra
Sivas berabere.
on oldu.
on.
Ankara Gücü içeride.
Evet.
on üç.
on üç.
on üç.
Bir dakika. Sen şu an Beşiktaş'ı Fenerbahçe'ye geçirdin. Fenerbahçe geç.
Dur bakalım, acele etme ya. Bekle.
Ha, dur.
Geçirdi gece. Bizi küme düşürdü.
Geldik şimdi. Trabzon'a geldik.
Sinan bizi küme düşürdü Fenerbahçe'yi.
Abi herkesin fikri görelim. Tamam.
Birazdan sen de konuşacaksın.
İstanbulspor üç puan alır.
<laughs> Rasim'e bak.
üç.
Ağaçta elma topluyor sanki Rasim.
Hatay'dan üç alır.
altı.
Antalya üç alır.
üç alır.
Ben Eurovision'lu gibi hissettim kendimi valla.
dokuz.
dokuz. Evet.
dört puan. <laughs>
Yani Galatasaray maçına boş geçiyorum.
dört puan. Tartışmalı.
Tartışma.
Tartış Beraberlik yaz o sen sonra.
Ümraniye.
on.
Alır. Ümraniye'de alır.
on üç.
on üç.
on üç puan da Trabzon'a
Hayır.
Eh burada da burada
Abi
verdin öyle mi?
Trabzon.
burada bir tane beraberlik olur. Bunlar içinde içeride ber- Adana Demirspor'da
Ada, ada
Onu sayma.
yenemez.
yenemez.
O, onu sayma.
İçeride Adana Demirspor'u, çünkü Adana Demirspor deplasmanda çok farklı oynuyor.
Şimdi
Fenerbahçe'nin çok büyük fikstür dezavantajı var.
Kaç oldu Trabzon?
şimdi evet.
on üç.
Şimdi
Trabzon.
on üç.
şimdi bir şey söylüyorum.
Gel Apo abim.
Ee, Sinan Engin bu tahminleriyle bundan beş maç sonra yani yirmi dördüncü hafta e, Beşiktaş'la Galatasaray'ı baş başa bırakıyor.
Ha.
Baş başa evet. Sinan Engin'in Sinan Engin, hayda Sinan abi iyice büyük verdi.
Sinan abi.
Oh.
Sinan Engin <laughs> Allah cezanı versin Ertem.
<laughs>
Bu ne ya?
Yani şimdi ben sana söyleyeyim bakın. Siz şimdi bakın.
Ya Ertem şunun hesabını yaz tut
Dur. Sinan abi verir misin bir?
Bir dakika
gözünü seveyim.
Bak
Rasim, bir dakika dur Rasim.
Şunun
Sinan abi
Bak.
hesabı puanı yaz puanı.
benimkiyle Sinan abininkine bakın.
Erto. Bak şimdi siz buraya Apo.
Ha.
Siz şimdi bu yirmi beşinci haftadan sonra abi bak bunlar da maç.
Ertem benimkiyle Sinan abininki.
Sinancım bak Sinancım yirmi dördüncü hafta Gaziantep'e kadar puanlarını bir daha söyler misin? Biz puan tablosu yapacağız.
Sinan abi bak yirmi beşinci haftada psikolojik olarak sen Galatasaray'ı zaten uçurdun.
Söyle abi.
on üç puan.
Ben de aynı kanaatteyim sana orada.
Abi on üç puan alamaz mı ya?
Yaz Galatasaray'a on üç puan. Kaç oldu? Yaz Galatasaray'a on üç puan.
on üç abi yirmi beşe kadar on üç.
Ki kaç vardı? kırk iki miydi?
Fener'e sekiz yazdı.
elli beş oldu. Yaz Galatasaray elli beş.
Abi bir dakika Apo on sekize on üç yazıyorum ya.
Tamam abi elli beş puanı oldu Galatasaray'ın.
Ama Fener'e sekiz.
Bir dakika be abi, Galatasaray'ın puanı elli beş. beş hafta sonra. Evet.
Evet.
Fenerbahçe'ye kaç olacak?
üç, altı.
yirmi dördüncü haftada.
Adana Demirspor yenemez.
sıfır, yedi dedin.
altı.
Konya'yı da yenemez dedin.
Konya'yı da yenemez berabere.
yedi.
Evet.
yedi. Kayseri'yi yener deplasmanda on.
Kayseri on yaz. Senin sekiz vermiştin.
on yaptı. Ha, şimdi arttırdı.
Şimdi on veriyor.
Kime on yazıyorum?
on yazdım.
ona çıkar.
Kayseri'yi de yenemez.
Fener'e on ver. Ne oldu Fener?
Bir dakika şeyle arttırdı.
on sekiz.
on.
Ya hayır.
on puan. Kaç puanı var? otuz iki mi?
Baskıyla arttırdı, baskıyla.
otuz iki.
Tamam.
Yok kaç ya? otuz sekiz.
otuz sekiz kırk sekiz mi oluyor Fener?
kırk yaz. Fener'e kırk sekiz, kırk, elli beş, yedi oldu.
Fenerbahçe kırk sekiz, Galatasaray'la yedi puan oldu arada.
Evet.
Hiçbir şey değil abi.
Beşiktaş'ı söyle bir daha puanları.
on üç, on üç yazdı Beşiktaş'a.
Ankara Gücü'ne kadar. on üç puan.
Kayseri'yi yener.
on üç puan diyorsun.
üç.
on, on üç yazdı. üç,
Alanya'yı yener.
altı, dokuz.
altı, dokuz, on iki,
Karagümrük'ü yener. Sivas berabere kalır.
Ankara Gücü'nü yener.
on oldu.
on üç.
on üç, on üç.
on üç koy Beşiktaş'a.
Ankara Gücü'nü yener.
Beşiktaş'ın kaç puanı var?
on üç.
on üç yaz Beşiktaş'a.
Beşiktaş'ın kaç puanı var? Bak işte orada.
Göreceksiniz. Göreceksiniz.
Beşiktaş'ın kaç puanı var Ertem?
Emir.
O zaman Galatasaray bir Beşiktaş iki olur.
Puan durumu gelmemiş abicim.
Trabzon, Trabzon.
Beşiktaş'ın.
Bir saniye baktım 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 baktım.
on üç koy Beşik. Bir dakika Beşiktaş'a on üç koyalım.
Bir dakika baktım.
Beşiktaş'a on kaç puanı vardı?
Koydum.
Beşiktaş on üç koyduğumuz zaman Fener'e.
Ama bir şey söyleyeceğim size. yirmi beşten sonra on üç bakın.
on üç bir de Antalya maçına da üç koyuyorsun değil mi? Erteleme Antalya maçına da üç veriyorsun. on altı yaz Beşiktaş'a.
Bir dakika.
Hayır hayır
on altı mı?
on altı yaz.
on, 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 yirmi beşe kadar.
Oraya gelmiyoruz. Puan aynı. Hesap, hesap aynı.
yirmi beşe kadar, yirmi beşe kadar.
Ama gene bir maçı eksik olacak Beşiktaş'ın.
Aynı hesap aynı yok. Şimdi bakın yirmi beşinci haftadan sonra burada on üç tane daha maç var.
Abi tamam biz oraya kadar puanları hesaplıyoruz.
Beşiktaş otuz iki. on üç mü
Yani
on iki,
koyuyorum on altı mı Beşiktaş'a?
her şey garanti değil.
on iki, on üç,
on altı koyarsa Beşiktaş şampiyon.
Dur bakalım.
on üç.
on üç.
on üç verdim.
İstanbulspor.
Beşiktaş kırk beş oldu.
Beşiktaş'a on üç var.
Bak.
Yaz kırk beş.
Apo abi İstanbulspor Trabzon alır.
üç, altı,
üç, altı, dokuz,
altı Hatay.
dokuz.
Antalya ne?
dokuz,
Trabzon da otuz iki puanda.
Bir tane ya
on,
Beraberlik, beraberlik.
Hatay'a bir yere takılacak.
on ve on üç. on üçte ona veriyorsun. Galatasaray'a beraberlik ver.
Hayır işte Adana yirmi beş, Adana Demirspor maçı var. Yenemez Adana.
Aa, onu saymıyoruz Adana Demirspor'u. yirmi dörde kadar.
yirmi beşe kadar.
Bir de burada beraber olur. on bir.
on üç.
on bir.
on bir.
on üç abi ya.
on bir, on bir, on bir, on bir.
Berabere kalır.
Kimle?
Ya ya Hatay'la kalacak ya Antalya'yla kalacak.
Galatasaray'la da.
Tamam on üç olur işte. beş maç. Bir tane kalıyor.
Tamam.
on üçte Trabzon'a yaz.
on üç. Tamam on üç. Kaç oldu abiciğim?
kırk beş oldu Trabzon'da.
Yaz.
Fenerbahçe, bir dakika Fenerbahçe. Fenerbahçe kırk sekiz, Galatasaray elli beş, Beşiktaş kırk beş, Trabzon kırk beş.
Tamam.
Beşiktaş'ın ama kırk beş ama bir maçı eksik.
Bir maçı eksik.
Antalya maçı eksik. Onu da yaz tabii ki.
Tabii orayı yakaladın.
Yani
O zaman
Galatasaray.
Beşiktaş'ta biz, Beşiktaş'ta biz aynı puanda oluyoruz. İkimiz de Galatasaray'ın yedi puan gerisindeyiz.
Galatasaray e bitti, şampiyon Galatasaray.
Apocuğum Beşiktaş iyi takım ya. Beşiktaş kötü takım değil ya.
Tamam. Yok kötü demedim ki.
Abi bakın.
Kötü takım değil ama Galatasaray fark atıyor, fark.
Bakın arkadaş. Bakın bak.
Şimdi
Bak. Şimdi Galatasaray'ın ilk buradaki söylediğimiz altı hafta şu Gaziantep'ten Kasımpaşa Konya deplasmanına kadar çok iyi
Şuraya kadar mükemmel fikstür.
Sinan abi sen Galatasaray Trabzonspor'u yener mi demiştin Galatasaray'da?
bir fikstürü var.
beraberlik dedi.
Berabere ve üç ihtimal her şeyi.
Mütereddit, mütereddit.
Üçü. Bak arkadaşlar buradan sonra bir on üç hafta var.
Ama işte puan veriyor.
Tabii.
on üç hafta dediğin zaman otuz altı puan.
Biz şu ana kadar yirmi beşinci haftaya kadar değerlendirdik.
Yani hani şu aldı. Şimdi Galatasaray aldı on üç puan önde. İşte on puan önde.
He.
Bu işi bitirir. Yok öyle bir şey.
Tabii yirmi beşinci hafta ama ama psikolojik avantaj ya.
Ben daha dur bakalım. Ben Galatasaray'ın fikstür avantajını kullanarak söylüyorum bunu.
Evet.
Tabii.
Ha bilemezsin belki de gidecek Ümraniye'ye takılacak. O ayrı bir şey. Ben sihirbaz değilim.
Abi, ta, abi tamam da herkes herkese takılır oğlum ben.
Yani. Yani ben
Ben de ben de yapacağım şimdi.
Sana gel.
Apocuğum ben matematik olarak yani matematiksel olarak mantık olarak konuşuyorum.
Baktığında Galatasaray avantajlı. Avantajlı.
Mantık olarak Galatasaray bunları yener diyorum.
yirmi beşinci haftaya kadar.
Ben ben yapayım.
Buyur canım.
Benimki biraz
Heh, ben de büyük bir şey aldım
Evet.
benimki biraz
Sinan abi gibi.
Buyur Sinan abiciğim.
Al.
benimki biraz şey olacak ama.
Büyük mü küçük mü?
Dur be oğlum ya bırak.
Heh.
Yok o şey.
Göster.
Evet.
Ertem, Galatasaray'ın puan şeyini veriyorum ben.
Buyurun Abdülkerim abi. Bir saniye Abdülkerim abi.
Şöyle e, Apo abi şöyle
Yazar mısın abi benim?
Bir saniye Abdülkerim abi.
Antalya. Gerçekçi tahmin ama bak.
Ya ben
Hep
Abdülkerim abi bir saniye.
benim, benim işim bu kardeşim.
gerçekçi doğru. Doğru doğru. Sen futbol literatürüne hakim bir futbol yorumcusun.
Bir saniye.
Evet abi.
Bizim silgimizi getirmemişsiniz arkadaşlar. Evet.
Antalya.
Galatasaray'dan başlıyoruz.
üç puan.
Three points.
Antalya Spor üç puan.
Giresun maçı milletin böyle tahmin ettiği kadar kolay olmayacak. Ama her şeye rağmen, her şeye rağmen üç diyorum.
Abi kolay hiç maç.
Three points.
Kolay olmaz abi.
Evet, üç, altı.
Apo Antalya mı kolay? Hiçbirisi kolay değil abi.
Antalya Antalya kolay.
Tabii tabii tabii.
Yok abi kolay maç yok abi.
İçeride Antalya kolay. Ben geçen hafta Hatay maçı zor olur dediniz. Hatta yenemez Galatasaray dediniz. Ben üç ve üstü olur dedim skor olarak.
Dedi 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 dedi.
üç ve üstü olur dedim.
Dedi ve dört sıfır yendi.
Antalya Hatay maçı gibi bir maç olur. Söylüyorum.
Hatay bizi hayal kırıklığına uğrattı.
Dört tane oyuncusu yok. Hem de şeyler yok. Öyle yeni aldığı Doğukan Sinek, Fernando var orta sahada.
Babalar yok babalar.
Müthiş oyuncu. O da kırmızı kart cezalısı.
Baba, babalar yok.
Antalya hiç direnemez. üç, altı, dokuz.
altı dokuz.
dokuz.
Bakın burada bir puan veriyorum. Bir
Ha,
Trabzonspor'a bir puan.
puan veriyorum. Ha maçın favorisi tabii ki Galatasaray.
tartışılır.
Ama bir puan veriyorum. on bir.
on puan.
Bakın burada, burada,
dokuz, on, on, on.
Merhaba.
Ten point.
Çay.
burada bir dakika burada.
on.
Bir dakika Rasim, dur be oğlum be.
Antep deplasmanı.
Dur tamam. on bir. Buraya geldik değil mi?
Evet.
Dünkü Gaziantep'i düşünüyorsan Fener yendi Galatasaray yener dersin. Fakat aynı Antep olmayacak beş hafta sonra. Çok sorunları vardı dün. Başkanı gitti, para yok, sıkıntı yok.
<coughs> Para yok, para yok. Para ödenmiyor.
Valiyle görüşüyor Erol. Ve oyuncu tercihi olabilir üç beş transfer. Bir de şunu unutmayın. Antep takımı son üç dört senedir iç sahada büyüklere maç kaybetmiyor.
Doğru. Kök söktürüyor.
Fenerbahçe, Fenerbahçe o halde bile dün uzatmalarda on kişi kalınca, onun için buraya da mantıklı olarak bir koyun.
Kök söktürüyor.
Bakın koyun. üç, altı, dokuz, on,
altı, dokuz, on, on
on,
on bir.
bir.
on bir.
on bir puan yaz buraya. Galatasaray on bir puan yaz.
yirmi
Bir dakika,
on bir.
beşe kadar on bir.
elli üç oldu.
Kasımpaşa var.
Hayır, Kasımpaşa'yı yazmıyoruz yirmi dörde kadar.
Kasımpaşa var. Yazıyoruz yirmi beş.
Yok yok yirmi dörde kadar.
E ben Kasımpaşa'yı da söyledim.
Yok, sonra söyledim. Biz yirmi dörde kadar yazdık baba.
Hayır yirmi beş, on üç.
yirmi dörde yazdık.
elli üç oldu Galatasaray.
yirmi dörde kadar yazdık.
Gerçi yirmi dörde kadar Fenerbahçe.
Şimdi üç.
Ümraniye üç.
İçeride üç. İçeride Kasımpaşa maçı. altı.
altı, yedi,
bir. Galatasaray bu deplasmanda çok iyi oynayarak berabere kaldı. Ama Galatasaray'ın hakkıydı maç. üç, altı, yedi.
yedi, yedi,
Konyaspor İlhan Palut da gitti. Bunlar düşüş yaşarlar. on. Bakın söylüyorum Kayseri deplasmanı. En fazla bir diyorum.
on puan.
Bak yener demiyorum.
on bir, on bir.
on bir.
Kimi söylüyorsun Abdülkerim abi?
O zaman şu anki durum
on bir.
Fenerbahçe'yi.
Evet bravo.
muhafaza edilir diyor işte.
on bir. Beşiktaş şey Fener'e de on bir.
Şu anki durum muhafaza edilir diyor.
Fenerbahçe.
Evet on bir. Gene dört puan geride kalır Fenerbahçe diyorum ben.
Tamam.
on bir.
Evet.
Bak kapatar farkı demiyorum.
on bir puan mı Fenerbahçe?
on bir, on bir.
Evet on bir puan Fener'e koy.
Beşiktaş'a geldik.
on bir puan kırk dokuz.
on birde on birde Galatasaray'a koy.
Şu anki durum muhafaza edilir.
Artı on bir.
Kayseri'ye gel.
kırk dokuz puan Fenerbahçe.
Evet.
Tamam.
bir.
Bir, bir puan Kayseri.
bir. üç.
dört oldu.
üç.
yedi oldu. bir.
bir.
sekiz oldu.
üç.
O on bir oldu.
Aa on bir çıkıyor.
Aynı.
Benim hep on bir çıkıyor.
Senin, sen şu
Ver on bir. Yaz.
B C K Beşiktaş.
anki ligin muhafaza ve müdafaa edici.
Muhafazakar bir adamım ya onun için herhalde evet.
Muhafazakar.
otuz iki.
Muhafazakar olduğun için.
on bir mi verdin abi?
on bir. Evet ama Beşiktaş'ın tabii ki bu puanda hala bir maçı eksik olacak.
Bye. Tabii.
on bir kırk üç puan.
on bir. Evet on bir kırk üç ama bir maçı eksik.
Hangisini?
Antalya maçı Beşiktaş'ın bir maçı eksik.
Antalya maçı eksik.
Bak Antalya maçı.
Evet, Antalya eksik.
Onu yazma. Onu yazma. Eksik o.
Yazmıyorum.
Eksik. Trabzon üç.
Esneme be kardeşim. Evet.
<laughs> Baktım lig değişmiyor.
Trabzon
Trabzonspor
üç.
Evet üç.
üç.
üç puan.
Evet. Hatay deplasmanı bir.
dört.
dört. Antalya galibiyet yedi.
yedi.
Beraberlik sekiz.
sekiz.
İçeride on bir. on bir.
Herkes on bir.
A- Abdülkerim abi on birlik sözleşme mi imzaladı?
on birde ona. Evet. Ben on bire takıldım.
kırk üç.
Abdülkerim
Ama bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
abim
Evet.
Ben yirmi beşinci haftayı da söyledim size.
muhafazakar.
Abdülkerim abi.
Yok yok puanlarını ona göre yaptık. Söyledin de sen, biz puanları o haftaya kadar yaptık Sinancığım. Bak buraya kadar on üç verdin Galatasaray'a.
Ertem.
Sinan bak. Sinan.
Ertem bir de beni dinleyin.
Bak. Bak buraya kadar on üç verdik.
Rasim'i de vereceğim.
Buraya kadar on üç verdik.
Galatasaray on bir puan topluyor.
on üç yazdık oraya.
Fenerbahçe on bir puan topluyor.
altı, dokuz, on iki, on
Beşiktaş on bir puan
on üç verdik.
beş.
topluyor.
Hayır.
Trabzonspor
Bak ben on
on üç verdik.
on bir puan.
sekizden dedim Kasımpaşa'yı.
elli üç kırk dokuz
Kasımpaşa'yı da şey yaparak.
Tamam yazmadık işte. Biz onu maçı yazmadık.
kırk üç kırk üç.
Buraya kadar on üç puan verdik. Şuraya kadar yaptık, on üç puan verdik.
Ben niye kırmızıyla yazmadım hiç?
altı, dokuz, on iki, on iki, on.
on üç verdik. on üç verdik.
Şimdi Ertem,
Fenerbahçe'ye kırmızıyla yazayım.
Al.
gerçekçi tahminleri
Al.
Ya adamlar da gerçekçi yapıyor.
yapalım. Bak. Ertem. Antalya maçı.
Rasim'inkileri, Sinan abilerinkini yazdınız mı arkadaşlar? Sinan abi şunu bir alayım.
Antalya.
Sinan abi demişti ki e, arkadaşlar içeriye söylüyorum. E, Galatasaray elli beş, Fenerbahçe kırk sekiz, Beşiktaş kırk beş, Trabzonspor kırk beş demişti. Bir daha söylüyorum.
Evet.
Galatasaray elli beş, Fenerbahçe kırk sekiz, Beşiktaş kırk beş, Trabzonspor kırk beş demişti.
Bir maç eksik. Beş.
Bir maç eksik.
Beşiktaş'ın bir maç eksik yalnız.
Abdülkerim abi Galatasaray elli üç, Fenerbahçe kırk dokuz, Beşiktaş yine bir maçı eksik kırk üç, Trabzonspor kırk üç.
Evet.
Bunları hep altyazı verelim.
Tamam.
Birazdan transfer haberlerimiz var. Çok önemli.
Bak.
Uğur Çiftçi ile konuştu sevgili Devrim Zengi. Bağlanıp anlatacak. Şimdi Rasim Ozan Kütahyalı'ya geçelim.
Bunlar beş maç sonra böyle olacak diyoruz. beş
Bak.
Evet.
maç sonra. beş maç.
yirmi beşe kadar analiz ediyoruz.
Evet. yirmi beşinci haftaya kadar.
Antalya üç puan. Giresun üç puan.
altı.
Ümraniye üç puan.
dokuz.
dokuz. Trabzon'da zor maç olur ama Galatasaray yener.
Söyle.
on iki.
Bak kaynanan seviyormuş, sana gelmiş.
on iki.
Antep'i de yener.
on beş yaz.
on beş.
Galatasaray on beş yaz.
on beş Galatasaray.
on beş. Rasim elli yedi puan diyor Galatasaray'a.
Fenerbahçe Ümraniye'yi yener.
on beş mi dedi? Ne, on dört mü dedi?
on beş dedi.
on,
Hepsini kazandırdı.
on beş on beş full.
on
beşte beş.
Evet.
beş elli yedi.
Tamam elli yedi.
Fenerbahçe Ümraniye'yi yener.
üç.
Kasımpaşa yener.
altı.
Adana Demir'e yenilir.
altıda kaldık.
altı. Konya ile berabere kalır.
yedi.
Kayseri'de takılır.
sekiz.
sekiz.
Berabere mi? sekiz yaz.
sekiz.
Hayır.
Fener sekiz.
Ya Rasim şunu düzgün yap. Allah'ını seversen ya.
sekiz.
Gerçekten ya.
Orada üç puan, orada bir puan.
Tamam
Kayseri'de takılır bak.
Ya Galatasaray'a bütün maçları
sekiz oğlum.
Hayır
Abi oğlum ne
kazandırıyor.
kardeşim gerçekçi.
yapsın adam?
Olmaz ki ama. Yani
Hayır bak. Kay bak.
Ya adam Galatasaraylı ya, öyle görüyor.
Ümraniye'yi yener.
üç.
Kasımpaşa'yı yener.
altı.
Niye Ertem, ben de aynısı söyledim.
Adana Demir'de.
sekiz dedim.
Evet o da hemen hemen.
hayır hayır ama o baş bilerek yapıyor. Sen
Ha bilerek yapmıyorum ya, sen ön yargılısın bana karşı ya.
Hayır canım.
Bana karşı insan haklarımı ihlal ediyor.
Hakikaten ama güvenik. Aa, evet.
Ey savcılarımız, burada savcılarımız var.
<laughs>
Tutuklayın şu adamı. Hakkımı ihlal ediyor.
Doğru söylüyor hakikaten.
Bak şimdi <laughs> savcılarımız lütfen kelepçeyle buyurun.
El atın lütfen.
Tutuklayın.
<laughs> üç.
<laughs> Savcılar bizi izliyor şu an. Bak
üç.
tutuklayın bu adamı.
şimdi. Ümraniye üç.
sekiz, sekiz tamam. Fenerbahçe sekiz puan veriyor. Yaz.
Kasımpaşa üç. Adana Demir sıfır.
Ya Ertem.
Sıfır.
Konya'ya takılır bir.
beş hafta sonra yenirse daha iyi kafa yaparız biz bununla.
Kayseri'ye takılır.
Takılır.
Sinan abi bunda abartılı trollüçe bir şey yok.
Abi bak bu yalnız bir şey söyleyeyim, bak bunlar kayda geçiyor. beş hafta sonra kafa yaparız.
Göreceğiz.
Kaç puan aldın toplam?
Hayır.
Kafa yapmak.
sekiz mi?
sekiz.
Artı sekiz.
Ya yaz sekiz.
Fener'e sekiz puan.
sekiz yaz Fener'e.
kırk altı yaptı Fenerbahçe'yi.
Geldik Kara Kartal'a.
Kaç?
kırk altı puan oldu. sekiz puan verdi ya.
Niye kaçtık ki biz? Yok abi.
sekiz, sekiz, sekiz.
otuz sekiz.
otuz sekiz, sekiz daha kırk altı yaz.
kırk altı.
Evet abi Galatasaray on beş.
Fenerbahçe kırk altı.
Bak geldik Kara Kartal'a.
Hayır, Sinan abinin puanı kırk sekiz ya burada Fenerbahçe için.
Tamam.
Geldik Kara Kartal'a.
E ne var, iki puan fazla vermiş yine.
Evet.
Kayseri deplasmanda takılır Beşiktaş.
Deplasman.
bir.
Söyle kardeşim, takılır ne berabere.
bir. bir.
bir. bir.
Alanya yener. üç.
dört.
Karagümrük'ü yener.
yedi.
yedi.
Sivas'ta takılır. bir puan sekiz.
Neyse. sekiz. on bir.
Ankara Gücü'nü yener.
on bir koy Beşiktaş'a.
on bir Beşiktaş.
Kaç puanı var Beşiktaş şu anda?
elli dört. Beşiktaş kırk üç oldu.
He?
Beşiktaş on bir.
kırk üç oldu.
kırk üç puan oldu, bir maç eksik ama Beşiktaş'ın.
kırk üç.
Evet.
Evet.
Öbürlerinden bir maç eksik herkes.
Trabzon.
Evet.
İstanbulspor'u yener üç.
üç.
Hatayspor'u yener altı.
altı.
Antalya'yı yener dokuz.
dokuz.
Bak Trabzon canlanıyor.
Galatasaray'a yeniliyor.
Galatasaray yenilir dokuz.
dokuz. on iki.
Ümraniye'yi yener on iki. O yirmi beş haftayı kaybeder ama yirmi beş haftaya daha gelmedik.
on iki. Onu geç, onu geç. Onu, oraya girme.
Yaz abi şu an kaç?
on iki.
on iki.
on iki koy Trabzon'a. Kaç on iki?
on iki, kırk dört.
Galatasaray
kırk dört puan oldu.
Galatasaray kaç? Artı elli yedi.
elli yedi.
Bak. elli yedi puan Galatasaray, kırk altı puan Fenerbahçe, kırk dört puan Trabzon, kırk üç puan Beşiktaş'ta.
Sinan abiye yazayım.
Buradan lig dönemez.
E, on bir puan oldu zaten.
yirmi dördüncü hafta itibariyle
Hepsinden on bir puan önde. Evet.
Oğlum da on üç maç var oğlum, deli misin?
Galatasaray şampiyon.
on bir puan ama. Hepsinden on bir puan öne geçirdi Galatasaray.
Şampiyon.
Sinan abi.
Ya manyak o ya.
Niye böyle? Bir dakika.
Delirmiş ya.
Çok da bravo.
Ya daha demin mantıklı diyordu diyordu. Hayır bak tutarsızsın.
Çok, çok ağır.
Ya dedik ki ben de Rasim gibi dedim.
Ben ne alakası?
Ertem dedi.
Ben beş puan diyorum. on üç maç var. beş puan Fener'e beş atıyor. beş puan, puan fark atıyor.
Tamam ama bak ben ben Beşiktaş'a on bir puan dedim.
on üç tane maç var, yapmayın.
Hayır ben yirmi beşinci hafta itibariyle dedim.
Bir dakika dur. Gel buraya, yanıma gel bir dakika. Gel gel.
Şöyle gel.
Şimdi sen şu Galatasaray ile Fenerbahçe'nin fikstürüne bak. Hanginin fikstürü daha kolay?
Şu anda Galatasaray.
yirmi beşe kadar Galatasaray.
Güler misiniz bir?
E ben ona göre puan verdim işte.
Tamam.
Tabii ya ben de öyle abi aynı.
Tam on. Evet.
Olay bu.
Yani psikolojik olarak yirmi beşinci haftada Galatasaray çok öne geçer diyorum ben. Tabii sonra.
En alttaki Sinan abinin elli beş Galatasaray, kırk sekiz Fenerbahçe, kırk beş Beşiktaş, kırk beş Trabzonspor ama Beşiktaş'ın Antalyaspor maçı eksik.
Bir maçı eksik. Kazanırsa o da kırk sekiz.
Rasim Ozan elli yedi Galatasaray, kırk altı Fenerbahçe, kırk üç Beşiktaş, kırk dört Trabzonspor.
Aynen öyle olur.
Bir maçı eksik Beşiktaş. Abdülkerim abi elli üç puan Galatasaray, kırk dokuz puan Fenerbahçe, kırk üç
E aynı diyor.
Ben evet.
puan Beşiktaş, kırk üç puan Trabzonspor.
Muhafaz, muhafazakar.
Evet.
Ya şuraya muhafazakar.
Hayır yani bu,
Hayır yani.
kırk üç, kırk üç ve
bugünkü durumum, bugünkü durum beş hafta sonra aynen muhafaza edecek diyorum.
Muhafaza ediyor.
ve kırk üç, kırk üç.
Muhafazakar yorum.
Evet.
Ee, Beşiktaş'ın yine Antalyaspor maçı eksik.
Kork, Ertem korkma ya. Muhafazakar iyi bir şeydir.
Yok yok. Hayır hayır.
<laughs>
<laughs> Adalet masasını özledi.
Ertem savcılarımız burada. <laughs>
Yani durum bu.
Evet.
Yani bilmiyorum ben
Ben ya sen.
Ertem sen ne diyorsun? Kalk.
Ertem kalk ayağa.
Oo Ertem kalk.
Kalk. Kalk.
Al şu büyük.
Peki abi daha daha on
Al şu büyük çubuğu.
ya ben almayayım. Ben onu almayayım ya.
dört on dört hafta var daha.
Niye büyük çubuğu?
O Sinan abinin.
Kalk.
Bir dakika.
Daha on dört Ertem.
Bunu sadece Sinan abi
Kalk Ertem.
Daha on dört hafta var.
kullanabiliyor.
Ertem. Ertem seninkini ben yapıyorum.
Bir dakika. Sinan abinin
Ertem.
Ertemciğim daha bak yirmi dörtten sonra yirmi dört, otuz sekiz pardon
çubuğunu Ertem'e veriyorum.
Kanalın oğlum o çubuk.
on dört hafta daha var.
Tabii.
on
Kanalın çubuğu.
Öyle dedi.
dört hafta demek kaç puan?
Sinan abinin çubuğu dedi.
on,
Kanalın.
kırk iki.
otuz, kırk iki.
Ertem öyle dedi.
Yapmayın abi, öyle kolay değil bu işler ya.
Tabii yok.
Aynen.
Abi ben yirmi beşinci hafta itibariyle söyledim.
Abi adam on bir puan fark attırıyor bize ya.
Ya o
Ondan sonra kapanır mı
Abi bir dakika abi.
şaşırmış o ya.
ya?
Ya siz de neredeyse yedi sekiz puan.
Aa, bravo ben. Ya ben seni tutarlı buluyorum kardeşim.
O şaşırmış o.
Tutarlı. Sinan abim neticeden korktu.
Evet.
Eyvah dedi psikolojik olarak.
Evet. Rasim'e Ertem'e tek tek sorar mısın?
Evet, evet Ertem'ciğim.
Ama oraya çıkman lazım.
Çubuğu kullan.
Ertem çabuk söyle.
Ertem çubuğunu kullan.
Antalya Spor maçı üç puan.
üç,
Tamam. üç, altı.
Giresunspor maçı üç puan.
altı,
altı,
Ümraniye üç puan.
dokuz,
dokuz,
Trabzonspor bir puan.
on.
on.
Gaziantepspor puan yok.
Ha!
Yeniliyor mu? on puan mı alıyor Galatasaray?
Evet. on puan.
kırk iki elli iki oldu.
on puan. Yaz.
Galatasaray elli iki.
Fenerbahçe Ümraniye üç puan.
Geldik Fenerbahçe.
Bir dakika sonra hesapla.
three points.
üç,
Kasımpaşa üç puan.
altı,
Adana Demirspor maçını kaybediyor.
six points.
altı,
altı da kaldı.
Konyaspor üç puan.
O dokuz.
dokuz,
Kayserispor üç puan.
on iki.
Evet.
Eh.
Bir dakika. otuz iki on iki daha, otuz sekiz on iki daha, elli.
kırk dört. otuz sekiz on iki daha elli.
O yaklaştırdı.
elli. E, iki puan kaldı Galatasaray Fener
Evet.
Heh.
arasında. elli evet.
Ertem yaklaştırdı.
Beşiktaş Kayseri bir puan.
Bir dakika bir evet. bir,
bir,
Alanyaspor üç puan.
dört,
dört,
Karagümrük üç puan.
yedi,
yedi,
Sivasspor üç puan.
on,
o.
Ankaragücü üç puan.
on üç, otuz iki, on üç daha
Evet.
Beşiktaş'ta yanaştırdı.
kırk beş. Bir maç eksik kırk beş. Antalya yenerse Beşiktaş da kırk sekiz.
kırk sekiz.
Beşiktaş lider oluyor.
Fener'le arasında iki, Galatasaray'la arasında dört puana iniyor.
Evet.
Evet.
Bravo.
Trabzon.
Trabzonspor İstanbulspor maçı üç puan.
üç,
üç,
Hatayspor deplasmanı bir puan.
dört,
dört,
Antalyaspor üç puan.
yedi,
yedi,
Galatasaray deplasmanı bir puan.
sekiz,
sekiz.
Ümraniyespor maçı üç puan.
on bir, otuz iki, on bir daha kırk
Çok çekişmeli bir lig
kırk üç.
üç.
koydu ortaya.
Ertem, Galatasaray'la Trabzon arasında puan farkı dokuza iniyor. Galatasaray'la Beşiktaş arasındaki puan farkı şu anda yedi ama Beşiktaş'ın bir maç eksiği oluyor.
Evet.
Antalya'yı yendi kırk sekiz dörde iniyor. Fenerbahçe'de Galatasaray'ın iki puan seninki daha çekişmeli oldu.
Ensesine, ensesine geliyor, ensesine.
elli iki elli, kırk beş bir maç eksik kırk üç.
Tebrik ederim Ertem. Çok güzel
Bu da
Vay vay vay.
yorum yaptın.
<laughs> Estağfurullah.
Ertem'inki. Buyurun Ertem.
Göreceğiz. Çubuğu,
Ertem.
Çok güzel yorum yaptın.
çubuğu Sinan abi tabii.
Tebrik ediyorum.
Ertem bunları beş hafta sonra bu puan cetvellerini koyar mısın?
Göreceğiz. Göreceğiz. Hep beraber göreceğiz.
Evet.
Bu beş hafta sonra bu puan cetvellerini koy.
Ben haklı çıkacağım ve kabul edeceksin.
Şunu Abdurrahman bir fotoğrafını çekin. Twitter'dan da yayınlarsınız.
Evet.
Galatasaray şampiyon.
En alttaki benim.
Evet.
En alttaki benim. Benim üstümdeki Sinan abi.
Sinan'ın,
En üstteki
Diğer e, diğer Rasim, di,
Rasim,
elli beş.
Sinan abinin üstteki Rasim. E, en üstteki de Abdülkerim abi.
en üstteki de benim. Evet. Yalnız burada Beşiktaş'ın bir maç eksiği olduğunu hatırlatalım.
Evet.
Beşiktaş bir maçını kazanırsa üç puan daha koyacağız onu.
Kesinlikle evet. Şimdi